Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir örgü videosuyla yine karşınızdayım. Gördüğünüz bu çok tatlı örneği sizlere göstermek istiyorum. Bu örneğin adı waffle modeli. Bu modelle battaniyeler yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz, patikler yapabilirsiniz. Çok güzel modeller çıkartabilirsiniz. Şimdi örneğimizin yapılışına geçelim. Bu örnek çok basit. Sadece trabzanlardan oluşuyor. Birkaç püf noktası var. Onu göstereceğim sizlere. Öncelikle yapmak istediğimiz modele karar verdiysek eğer ona göre zincir çekimine başlıyoruz. Burada önemli olan trabzanlarımızın sayısı. Zincir sayısını telafi edebiliriz ama trabzanları o kadar büyük bir boyutta yaptıktan sonra sökmek gerçekten çok acı verici. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. Daha kalın iplerle daha tatlı durur. Ama patik ve bebek hırkalarında, şapkalarında böyle bebe ipleri kullanırsanız ve 3 numara tığ kullanırsanız çok güzel bir örnek çıkacaktır. Öncelikle zincirimizi çektik. Şimdi trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincirle başlıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bu arada ikili trabzan yapıyorum gördüğünüz gibi ve trabzan sayılarımız 3 ve 3'ün katları olması gerekiyor bu örnek için. Nasıl ikili trabzan oluyor diyorsanız bir kere doluyorum, iki kere de çıkıyorum. Gördüğünüz gibi ikili trabzan oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21. 21 tane yeterli şimdi örnek göstermek için. Gördüğünüz gibi 21 tane trabzanımı ördüm. Şimdi 3 zincir çekiyorum ve örneğimi ters çeviriyorum. Buraya geldiğimizde burada yapacağımız ilk işlem, ipimi doluyorum ve ikinci trabzandan Belinden dolama, yani ön lobtan alacağım ipimi bu şekilde tekrar gösteriyorum. İçinden geçiriyorum ve ipimi alıyorum. Buna ön lobtan alım diyoruz biz. İkinci ilmeğimi ön lobtan alıyorum. İki tanesini normal örüyorum. Hemen yanındaki iki ilmeği normal örüyorum. Yine 2'den sonra bakın buradaki ilmeğimi yine belinden doluyorum. Ve şeklimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle ön lobtan bir ilmeğimi ön lobtan alıyorum. İki ilmeğimi normal örüyorum. Bir ilmeğimi ön lobtan alıyorum ve iki ilmeğimi normal örüyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. 2 normal, bir ön lobtan. 2 normal ve sıramızın sonuna doğru geldik gördüğünüz gibi. Şimdi yine ön lobtan alıyorum. Sondan bir önceki ilmeği ve sonuncu ilmeğimi de 3. zincirden normal örüyorum. 3 zincir çekip örneğimi ters çeviriyorum. Evet, 3. sıramızdayız. Bu 3. sıramızdaki işlem öndeki işlemin tam tersi olacak. İlk aldık, 3 zinciri çektik, örneğimizi çevirdik. Burada ön lobtan almıştık hatırlarsanız. Şimdi bunu normal öreceğiz. Arka sırada normal ördüklerimizi de ön lobtan alacağız. Yani bir normal örüyoruz. İki tanesini ön lobtan alıyoruz. Öndeki işlemin tam tersini yapmış oluyoruz. Ve örneğimiz de bu şekilde şekil almaya başlıyor. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Bir normal örüyoruz. İki tanesini ön lobtan alıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Burada sonuncuyu tabii ki normal öreceğiz. Bu kenardakileri hep normal örüyoruz. Bunlar Birleştirmelerde işimize yarayacak. Şimdi yine 3 zincirimizi çekiyoruz ve örneğimizi çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi waffle modelimizin kareleri ortaya çıkmaya başladı. Şimdi neredeyiz? 4. sırada. İkinci sırada yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. İkinci ilmeğimizi ön lobdan alıyoruz. 3 ve 4'ü normal örüyoruz. 5. ilmek ön lobdan, 6 ve 7 normal. Sıra sonuna kadar bu örüntüyü devam ettiriyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Yine ön lobdan alıyoruz ve normal kapanışımızı yapıyoruz. 3 zincir çekip örneğimizi çeviriyoruz. Burada yaptığımızın tam tersini de 5. sırada yapmaya devam ediyoruz. Bir normal örüyoruz. 2 ön lobdan alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar waffle modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Bunlardan çok tatlı hırkalar, battaniyeler, yalnız aklınıza gelecek her şeyi örebilirsiniz. Kış ayına giriyoruz, pandemi dönemindeyiz ve evde boş zamanlarınızda, boş vakitlerinizde mutlaka vaktinizi örgüyle harcayın. Yeni şeyler üretin, arkadaşlarınıza hediye edin. Ömür boyu hediye olarak, anı olarak kalacaktır. Örgü benim için çok ayrı bir yeri var. Çok seviyorum. Hobi olarak çok seviyorum. Farmasi işimin dışında çok boş vaktim olmuyor ama her boş vaktimi örgüyle değerlendiriyorum ve arkadaşlarıma hediye ediyorum. Beni hatırlasınlar diye battaniyeler örüyorum, hırkalar örüyorum, atkılar örüyorum ve onlar bunları kullandığı sürece her zaman beni hatırlayacaklar diyorum. Sizler de böyle çok güzel modeller çıkartarak arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Çocuklarınıza giydirebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.